Bu hafta Roma dönemine ait bilinen en eski adıyla Angelokoma olan İnegöl'deyiz. İnegöl'ün tarihi 1847 ve 1942 yıllarında yapılan arkeolojik kazılardan elde edilen bulgulara göre M.Ö. 3000 yıllarına kadar uzanıyor. 5000 yıllık geçmişe sahip İnegöl'de sırasıyla Hititler, Britanyalılar, Lidyalılar, Persler ve Makedonyalılar hüküm sürmüşler. Osmanlı dönemine gelindiğinde ise Osman Bey'in yakın dostu ve komutanlarından biri olan Turgut Alp, 1299-1300 yılları arasında İnegöl'ün fethini gerçekleştirdi. 15. yüzyıldan itibaren günümüze kadar gelen İshak Paşa Camii ve Külliyesi, Yıldırım Beyazıt tarafından 1398-1402 yılları arasında yaptırılan Yıldırım Beyazıt Camii, 1721 yılında Cafer Paşa tarafından yaptırılan Beylik Hanı, II. Abdülhamit döneminde yaptırılan Kapalı Çarşı ve bunların yanında Kasım Efendi Camii, Hançerli Fatma Sultan Camii ve Karacabey Kervansarayı kentin tarihi zenginliklerini oluşturan şaheserler olarak karşımıza çıkıyor. Kentin sanayisine değinecek olursak eğer, 1976'da kurulan İnegöl Organize Sanayi Bölgesi, Türkiye'nin ilk ilçe organize sanayi bölgesidir. Yaklaşık 100 fabrika mevcuttur. 12.000 civarında kişi ise istihdam ediliyor. İnegöl'ün ikinci organize sanayi bölgesi olan Mobilya İhtisas Sanayi de yine Türkiye'de bir ilktir. İhracat sıralamasında birçok ili geride bırakarak 18. sırada yer alan İnegöl sanayisinde Türkiye'de mobilya ihracatının %20'sini karşılıyor. Kentin turizmine gelecek olursak eğer, ilk karşımıza çıkan Oylat kaplıcaları oluyor. Turizmin temel taşı termaller olduğu için Oylat kaplıcaları turizmin başını çekiyor. İnegöl'de kaplıcanın suları radyoaktif sıcak sular grubuna dahildir. Sıcaklığı 40,5 dereceyi bulan suyun kısırlık, romatizma, idrar yolları ve çocuk felcine iyi geldiği biliniyor.
Bir diğer turistik yerse yine Oylat'ta yer alan Oylat Mağarası. Bu mağara 665 metre uzunluğuyla Türkiye'nin 3. büyük mağarasıdır. Mağarada bol miktarda sarkıt, dikit, sütun, duvar ve perde damla taşları bulunur. Bursa Mağarası adını halk arasında bu mağaranın Bursa'ya giden gizli bir yol olduğu inanışından alır.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Öncelikle turizm konusundan başlamak istiyorum. İnegöl'de turizm temel taşı, termal kaplıcalar tabii ki. Bu termal kaplıcalar hakkında ilçeye katkılarını öğrenebilir miyiz?
Bu konuda yapılan çalışmalar.
Ekonomiye katkıları öğrenebilir miyiz?
Evet. Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii İnegöl gerçekten nüfusu, ekonomisi, potansiyeli itibariyle Türkiye'nin il gibi ilçelerinden bir tanesi. Bursa'nın da merkezden sonraki en büyük ilçesi. Takdir edersiniz ki İnegöl deyince ön plana çıkan her şehirde olduğu gibi belirli kalemler var. İnegöl'de de ön plana çıkanlar köfte, mobilya ve kaplıca. Kaplıca derken de tabii şehre 26 kilometre uzaklıktaki Oylat kaplıcaları. Ben aynı zamanda şirketin yönetim kurulu başkanıyım. %20'si belediyenin olduğu için 43 civarında ortağı var. Tabii biz özellikle son 10 yıllık belediye başkanlığım sürecinde bazı çalışmalar yaptık. Örneğin eski otellerimizi yıktık. Orta ölçekli otellerimize tadilatlar yaptık. Yeni oteller yaptık. Yeni iki otel yaptık. Aşiyan ve Yeni Çağlayan Otel isminde. Çevre düzenlemeleri yaptık. Arıtma tesisi yaptık. Hidroelektrik santralleri yaptık. Dolayısıyla Oylat'ta bir konsept oluşturmaya çalıştık ve tabii Oylat'ın oluşan bu konseptiyle beraber de Oylat bir çekim merkezi haline geldi. Geçen sene itibariyle 270 bin gece kalış yaptırmışız. Yani bir hafta kalanı 7 gün düşünürsek, 7 gece kalış düşünürsek 270 bin gece kalış yaptırmışız gibi bu muazzam bir rakam.
Evet.
Yani 800 yataklı bir tesis için bu muazzam bir rakam açıkçası. Tabii bu noktada hala eksiklerimiz var. Hala yapılması gerekenler var ama şu bir vaka, özellikle 40 yaş üzeri artık ilerleyen yaşla beraber özellikle termal turizmini çok ciddi şekilde arıyor, istiyor ve buna dair de ülkemizin değişik şehirlerinde yatırımlar yapılıyor. Ama İnegöl tabii konjonktürel olarak Bursa'nın en büyük ilçesi olması, hemen yanı başında olması, beraberinde İstanbul, Ankara, İzmir üçgeninde hepsine 250'şer kilometre mesafede, 250-300 kilometre mesafede İnegöl'ün olmasının termal turizm açısından, sağlık turizmi açısından da bir avantaj olduğunu düşünüyorum ben. Ulaşım kolaylığıyla alakalı. Tamamen bölünmüş yollarla, duble yollarla bir ulaşım ağı oluşturduğu için. Tabii bu noktada hızlı tren hakeza ülkemize giderek yaygınlaşıyor.
Evet.
Hava ulaşımı giderek yaygınlaşıyor ki biz özellikle Bursa'daki hava yolları işi daha da canlandığında ben özellikle termal turizmin çok daha rentable hale geleceğini, Bursa için çok daha önemli hale geleceğini düşünüyorum, İnegöl için.
Şimdi şunu ifade edeyim. Tabii ki aslında Bursa sudan ibaret. Nihayetinde Bursa kaplıca şehri. Belki biz bu potansiyeli çok dolu dolu kullanamıyoruz açıkçası. Bu biraz da açıkçası tesisle alakalı ama Oylat'ta özellikle avantajın şu olduğunu düşünüyorum ben. Oylat'ta Allah vergisi bir doğa, Allah vergisi bir su. Gerçekten muazzam bir su var. Kaynaktan çıktığı gibi hiçbir ısıtma soğutma işlemi yapılmadan insan vücuduna uygulanan, özellikle romatizmal hastalıklar başta olmak üzere birçok hastalığa, sedef hastalığına ciddi tedavi oluyor bu su ve beraberinde bunu tesisle de desteklediğiniz zaman o zaman şehir adına daha avantajlı hale geliyor. Tabii biz Oylat'ı bir de sadece kendi içinde birilerinin tatile geldiği bir belde olarak da görmüyoruz. Ondan antiparantez söyleyeyim. Oylat'a gelen İnegöl'e geliyor, köfte yiyor. İnegöl'e geliyor, mobilyaya bakıyor. İnegöl'ün çarşısını, pazarını geziyor. İnegöl şehrinin tarihi ve doğal güzelliklerini geziyor. Yani her ne kadar otele gelip bir hafta, 10 gün, 15 gün konaklama gibi düşünülse de İnegöl ekonomisine de dolaylı olarak çok ciddi faydaları var. Biz bunu bizatihi çarşıda, pazarda, şehirde çok net bir şekilde yaşıyoruz zaten. Tabii bu arada Türkiye'nin ikinci büyük mağarasının, Oylat Mağarası'nın da İnegöl'de, Oylat'ta olmasının çok ciddi avantajları da var tabii. 680 metre uzunluğunda. Özellikle turistler tarafından, iç veya dış turistler tarafından çok ciddi ilgi görüyor. Dolayısıyla yapacağımız yeni yatırımlarla beraber yeni büyük şehrimiz orada bir tesis yaptı. Bunun yanında yeni revize edilecek otellerle beraber, yeni otantik pazarımızla beraber Oylat inşallah daha karlı, daha rentable hale gelecek.
Evet. Termal, hani sağlık turizminden bahsediyoruz. Çünkü termal kaplıcalar sağlık için kullanılıyor. Ondan devlet hastanesine geçmek istiyorum. Şu an Bursa'nın en büyük olacak devlet hastanesi inşaat halinde. Hala yapımı sürüyor.
300 yataklı, evet.
Evet. Bu devlet hastanesinin İnegöl ve Bursa'ya katkısı olacak mı? Yardımcı olacak mı? Hafifletecek mi yükünü?
Evet, şunu özellikle çok net bir şekilde söyleyeyim. Bursa çok gelişen bir şehir. Yani sadece İnegöl itibariyle söylemiyorum bunu. Bursa merkez itibariyle de çok gelişen, çok göç alan, işte 20'den fazla organize sanayi bölgesi toplamda olan, her ilçesinin ayrı ayrı özellikleri ve değerinin olduğu bir ilçe. Takdir edersiniz ki böyle hızlı büyüyen ilçelerde de sağlıkla alakalı ne kadar yatırım yapsanız, eğitimle alakalı ne kadar yatırım yapsanız az açıkçası. Evet doğru, şu an Bursa ilçelerinde yapılan en büyük hastane İnegöl'de yapılıyor. 300 yataklı devlet hastanesi. Beraberinde 50 tane de yoğun bakım yatağı var. Bu yataklar, odalar ya bir yataklı ya iki yataklı. Hepsi modern bir şekilde hazırlanmış. Yani 120 yatağı, 120 odası bir yataklı, tek yataklı yani özel oda ayarında. 90 odası da iki yataklı, 180 de o, toplamda 300. 50 de yoğun bakım yatağı var. Fakat Belki İnegöl, Yenişehir, özellikle Bursa'nın doğu kesimiyle alakalı, İznik'le alakalı ciddi bir muhakkak etkisi olacak ama şunu özellikle ifade etmeliyim ki yani bir şehrin, bir ülkenin gelişmişliğinin en önemli iki göstergesi eğitim ve sağlıkta yapılan yatırımlar.
Evet.
Ben açıkçası bir miktar çözüm olmakla beraber ama Bursa özelinde genel anlamda daha sağlıkla alakalı yapılması gereken ciddi yatırımlar olduğunu düşünüyorum. Şu ara devam eden inşaatlar var tabii. Bunların da hayata geçmesiyle beraber inşallah o zaman daha ideal kıvama gelir ki biz İnegöl'de bizim bu hastane haricinde iki tane de özel hastanemiz var. Hastanemiz var. Yani bir sağlık kliniği falan değil. İki tane de özel hastanemiz var.
Evet.
Yani sağlık anlamında da altyapımız güçlü ama ben daha yatırımlar gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Şunu da ifade edeyim. Bu hastane aslında bitmek üzere. Nasip olursa Sayın Başbakanımızın 6, 7, 8 Kasım tarihlerinde Bursa'ya yapacağı programda, yani 10-12 günlük süreçte sonra açılacak düzeyde şu an.
Çok az kalmış.
Şu an ciddi çevre düzenlemeleri yapılıyor. Hastane bir taraftan taşınıyor. Yeni cihazlar, makine, ekipmanlar geliyor. Tabii kurulumla beraber belki bir miktar sıkıntılar olabilir ama tahmin ediyorum ki bu inşallah bir süre sonra, kısa bir süre sonra yeni gelecek hocalarla beraber de, yeni kurulacak makine ekipmanla beraber de kısa bir süre sonra sona erecek diye düşünüyorum. İlave olarak da şunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda İnegöl'de biraz ihalenin gecikmesinden veya ihalenin alan firmanın taahhüdünü yerine getirememesinden kaynaklanan bir gecikme de var. Yeni ihale yapıldı çünkü. 50 ünitlik çok modern bir diş hastanesi de İnegöl'de hayat buluyor. Zaten ağız ve diş sağlığı merkezimiz var. Belediye marifetiyle yeri tahsis edilmiş, binası yapılmış. Şimdi yeni yerde de belediye olarak tahsis ettik. Çevre düzenlemesini yapıyoruz. İnşallah 2015 başıyla itibaren yeni diş hastanemizde hayata geçmiş olacak.
Yani buradan spora geçmek istiyorum. Biliyorsunuz İnegöl Spor altyapısından ve kendinden oldukça söz ettiriyor. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Hani şehrin insanlarına olan katkısı, sonuçta spor her yerde var olan bir şey.
Kesinlikle.
İnegöl Spor'un İnegöl için değeri nedir? Hani çok fazla kullanılıyor mu? Gidiliyor mu maçlarına?
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. 236 bin nüfuslu bir şehir burası. Tabii futbol her ne kadar bu sene Passolig uygulamasından dolayı seyirde bir sıkıntı var gibi gözüküyor.
Evet.
Passolig biliyorsunuz sadece Süper Lig'deki bir uygulama. Yani bizim düzeyimizde yok. Bir kere futbol düzeyinde bakarsanız biz Bursa'nın tek ikinci lig takımıyız.
Evet.
Yani Bursa'nın Süper Lig'de Bursaspor'umuz var. İkinci Lig'de İnegöl Spor var. Bursa'nın diğer takımları üçüncü Lig'de. İşte Yeşil Bursa, Orhan Gazi ve Nilüfer olarak. Şunu ifade etmeliyim ki futbol tabii çok popüler bir spor. Türkiye'de de dünyada da çok popüler spor. İyi bir tanıtım aracı. Bu sene çok başarılı bir İnegöl Spor var.
Evet.
Avarajda 3. sırada.
Bakın İnegölspor'un PTT 1. Lig'de yer alması demek İnegöl'e ciddi faydalar olduğu gibi Bursa futboluna da ciddi faydalar olacak. Ve biz bu sene 5 ayrı kategoride U12, U13, U14, U15, U19'da yani biz 5 ayrı kategoride akademik liglerin tamamında varız. Ve bu 5 ligin 4 tanesinde İnegölspor lider durumda. Bir tanesinde avarajda 3. sırada. Yani bunu şunun için söylüyorum. Altyapıları güçlü tutmanız gerekiyor ki hem kendi öz kaynaklarınızla bir şeyler başarabilirsiniz. Nihayetinde bu şehirde 52 bin ilköğretim ve lise öğrencisi var.
Evet.
Ve bu potansiyel de takdir edersiniz ki daha başarılı organizasyonlara imza atmanız gerekiyor. Ama üzerine basa basa bir şey söylemek istiyorum. Spor sadece futbol değildir. Ve bunun ısrarla böyle olmaması gerektiğini de ben katıldığım her ortamda velilere de, öğrencilere de, ilçe halkımıza da vurguluyorum. Katıldığım programlarda da ifade ediyorum. Aslında biz İnegöl Belediyesi olarak çok güzel bir olayı daha gerçekleştirdik. İnegöl Spor'a bu destekleri verirken işte şimdi tesisleri büyük şehirlerimize ortaklaşa başlıyoruz. Yeni tesislerine. Efendim stadyumdaki bütün düzenleme çalışmaları ki biz her hafta 5500-6000 kişi full maç oynuyoruz. Bak dün maçımız vardı ve biz full seyirci açısından Sarıyer'le oynadığımız maçta tamamen tribünler doluydu. Ama şunu ifade edeyim ki biz salon sporlarında çok geliştirilmesi gerektiğini inanıyoruz. Biz o yüzden 2009 senesinde bundan 5 yıl önce belediye sporu kurduk. 8 tane branşımız var. Baş branşımız yani ilk branşımız voleybol, onu söyleyeyim, ana branşımız. Ve bu 8 branşta 1500 civarında lisanslı sporcumuz var. Hafta yok ki İnegöl Belediyespor'dan bir veya birkaç sporcu veya bir takım başka bir şehirde müsabakaya gitmesin. Yani İnegöl Belediyespor formasıyla ya bir güreşçi, ya bir halter takımı, ya bir voleybol takımı, ya bir basketbol takımı bir yerlerde. Bu arada voleybolda erkekler birinci liginde ki Bursa'nın bayanlarda biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi ve Nilüfer var. Erkeklerde Bursa'nın başka takımı yok. Biz Bursa'nın tek takımıyız. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Halk Bankası'nın, Ziraat Bankası gibi önemli takımların yer aldığı ligde İnegöl Belediyespor ikinci senedir varlığıyla açıkçası Bursa sporuna ciddi katkı veriyor. Tabii bu altyapıdan da iyi sporcular yetişmesine de sebep oluyor. Bakın biz futbolda erkek egemen bir spor olduğu için açıkçası bayanları tribünlerde çok fazla göremiyoruz. Ama inanın ben bir hafta sizi misafir etmek istiyorum. Bizim tribünlerimizin yarısı voleybol maçlarında, yarısından fazlası bayanlardan oluşuyor. O yaşlı teyzelerimizin, hatta mübalağa etmem ninelerimizin bile biz maça geldiğini gördük. Çünkü salon sporları biraz daha efendime söyleyeyim sakin bir sükunet içerisinde icra ediliyor. Görsel zevki çok daha fazla ve futboldaki gibi 90 dakika bekleyip bir gol göremiyorsunuz.
Fanatizm yok.
0-0 maç bitti ama bunun her saniyesi, her dakikası tabiri caizse gol.
Ve bir heyecan var. Dolayısıyla bu noktada ciddi bir ilgi alaka var diye düşünüyorum. Basketbol, efendim mesela diğer saydığım spor dallarıyla alakalı 1500 tane lisanslı sporcumuz var. Bunun yanında yaz spor okulları, kış spor okullarıyla ilçe geneline istifade ettiriyoruz. Herkes için spor diye 7'den 77'ye bütün özellikle bayanların çok rağbet ettiği spor saatlerimiz var. Ve yaz organizasyonlarımız, etkinliklerimiz var. Dolayısıyla bunlarla beraber yani spor yapan bir şehir. Dolayısıyla spor yapmayı aynı zamanda sağlık açısından, genç kalmak açısından, daha zinde bir vücut ortaya koyabilmek açısından düşünmek gerekliliğinden dolayı biz işin bu kısmını çok daha fazla önemsiyoruz. Nihayetinde futbol 11 sporcuyla icra ediliyor. Yedekleriyle beraber 18-20 kişi, 25 kişi.
Evet.
Ama şehrin tamamına herhangi bir konuda spor yaptırmanın ben çok daha avantajlı bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok iyi. Buradan şehrin markası haline gelen, hani köfteden bahsettik, spordan, termallerden bahsettik fakat İnegöl denince akla gelen şey mobilya.
Kesinlikle.
Önümüzdeki günlerde MODEF, Mobilya ve Dekorasyon Fuarı başlayacak. Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Burak Bey, tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi köfte kaplıca ama İnegöl'ün şu da bir vaka. Özellikle ekonomik değeri itibariyle, ekonomik katma değeri itibariyle bizim için mobilya çok daha önemli.
Evet.
Onu özellikle üzerine basa basa söylemek istiyorum. Çünkü buna dair 2 milyon metrekare üretim alanı, buna dair efendime söyleyeyim 2000'den fazla firma, 30 binden fazla çalışan var. Yani mobilya bizim her şeyimiz.
Evet.
Biz tabir yerindeyse şehir olarak mobilya ile yatıyoruz, mobilya ile kalkıyoruz. Mobilya ile alakalı caddelerimiz var. Ertuğrul Gazi, Osman Bey, Bursa Ankara yolu, mobilya AVM'lerimiz var. Birincisi bitmek üzere, ikincisi başlıyor. Mobilya fuarımız var. Mevcut fuar alanımızı yaklaşık 7-8 yıldır kullanıyoruz. Yeni fuar alanı ki Bursa'nın en büyük fuar alanına dönüşecek. Mevcut Bursa'daki fuar alanından daha büyük fuar alanı olacak. Yeni fuar alanımız var. Bununla alakalı Mobilya Tasarım Merkezi'nde BEPKA desteğiyle İnegöl olarak biz kuruyoruz. Bununla alakalı şimdi bir ilki daha başladık. Türkiye'de bir ilk mobilya müzemiz var. Allah nasip kısmet ederse Kasım ayının sonlarında Kültür ve Turizm Bakanımız Ömer Çelik Bey tarafından bir aksilik olmazsa son anda açılışı gerçekleştirilecek olan Mobilya Müzesi. Yani bu şehir mobilyayla yatıyor, mobilyayla kalkıyor. Bu bağlamda baktığınızda tabii ki bu organizasyonu, bu güçlü altyapıyı fuarlarla desteklemeniz gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin değişik şehirlerinde fuarlar yapılıyor. Çok iyi niyetlerle, ben kimsenin fuarını hafife almak için söylemiyorum ama çok iyi niyetlerle bir araya gelip gerçekleştirilen fuarlar var. Ama biz İnegöl'de artık bu konuda uzmanlaştık. Utanmadan, çekinmeden de söylüyoruz.
Perşembe pazar yerinde, tabir yerindeyse domates, biberin satıldığı yerde biz geçmişte fuarlar yaparken ki onu temin eden yöneticilerimize, büyüklerimize ben yürekten teşekkür ediyorum. Ama biz bugün 24.500 metrekarelik fuar alanında ilave olarak da modern portatif ilavesiyle beraber 28.000 metrekarelik alanda biz artık modern fuarlar yapıyoruz. Hatta bu yer bize yetmiyor. Bursa Ankara Karayolu üzerinde 80 dönümlük arazi üzerinde sosyal tesislerle beraber modern bir fuar alanını 2016'da İnegöl'de hayata geçirmek istiyoruz. Peki neden? Çünkü İnegöl'de ciddi bir altyapı var. Çünkü İnegöl'de 100 yıllık bir mobilya tecrübesi var. Üçüncü kuşak artık bu işe el attı. Üçüncü kuşak dünyayı geziyor. Bakın geçen hafta High Point'te, Amerika'da, New York'ta 35 civarında İnegöl'lü mobilyacı fuardaydı. Ve bir tane de İnegöl'lü mobilya firmamızın standı vardı. Yani biz Ocak ayında Köln-Messe'ye gidiyoruz. Hakeza İSMOP'ta, İstanbul'da yapılan fuarda, mobilya fuarında katılımcıların %50'si 170 civarında firma İnegöl'den. Metrekarenin %35'i İnegöl'lü firmalar. Biz Mart ayında Çin'deyiz. Biz Nisan ayında İtalya'dayız. Biz geçen yıl uçağımızı kaldırdık. 187 tane mobilyacı Yenişehir'den İtalya'ya havalandık. Kaymakamımız, milletvekilimiz ve şehrimizin yetkilileriyle beraber, mobilya üreticilerimizle beraber. Yani biz mobilyayla düşünüp mobilya tasarlıyoruz ve mobilya satıyoruz. Dolayısıyla fuarlar bizim için çok önemli. 32. bu fuarımız 4-8 Kasım tarihleri arasında biz bütün sadece mobilya mağazacılarını, dağıtıcılarını değil, biz tasarımcıları, mimarları, dekorasyoncuları, inşaatçıları, velhasıl nihai tüketici olarak alıcıların tamamını biz fuarımıza bekliyoruz. Gerçekten en son trendler, en son modeller burada hayat bulacak. Ama bu fuarın bir özelliği var. Bu fuar Expo. Bizim Nisan ayı fuarımız iç piyasa ağırlıklı. Bu fuarımız ise Expo.
Uluslararası.
Daha ziyade ihracat çalışan üreticilerimizin fuar organizasyonu. 160 civarında katılımcımız var 28 bin metrekarelik alanda. Ama bütün İnegöl bu fuara giriyor hep beraber. Beraberinde bununla alakalı gerekli yurt dışında tanıtım lansman toplantıları yapıldı. 65 ayrı ülkeden 3500 civarında yabancı bekliyoruz. Bizatihi konaklamalarını karşıladığımız 1500 civarında alıcı var. Ekonomi Bakanlığı'nın desteklerini alıyoruz. B2B'ler var, yani ikili görüşmeler yaptırıyoruz. İkinci günden itibaren başlıyor. Bizatihi fuar alanında hazırladığımız mekanlarda üreticiyle, satıcıyla İnegöl'deki bizatihi o yurt dışından gelen alıcıyı ürün konseptine göre, istediği ürüne göre klasik, modern, yatak odası, yemek odası, koltuk takımı, aksesuar, istediği ürüne göre buluşmalarını sağlıyoruz. Ve dolayısıyla İnegöl şehir olarak fuara giriyor. Açıkçası caddesiyle, sokağıyla, konfeksiyonuyla, lokantasıyla, restorantıyla fuara giriyor tabii. Ama şu bir vaka, her ne kadar mobilya fuar alanında az önce dediğim gibi 160 kişi, 160 firma var olsa da bütün İnegöl fuara giriyor. Bütün İnegöl'ün caddeleri, sokakları, firmalar hareketleniyor. Dolayısıyla değişik televizyonlarımızda, ki buna televizyonunuza dahil olmak üzere, Efendime söyleyeyim, değişik gazete, mecmua, radyo ve benzeri organizasyonlarda tanıtım ve lansmanı yapıldı. Yoğun bir şekilde İnşallah 4-8 Kasım tarihlerinde bir aksilik olmazsa fuarımızı icra edeceğiz.
Yani İnegöl'ün markası yerine artık Bursa'nın veya Türkiye'nin veya hani Avrupa'nın markası haline gelecek.
Tabii. Tabii.
Bu da
Her şehirde her şey yapılamaz Burak Bey. Yani takdir edersiniz ki her şehrin ön plana çıkmış az önce dediğim konuları vardır. Biz İnegöl olarak mobilya konu. Bak tekstil demiyoruz.
evet.
Bize tekstil fabrikaları da var. Veya otomotiv lastiği falan demiyoruz. Veya otomotiv demiyoruz. Farklı bir ürün demiyoruz. Biz mobilya ile alakalı ün salmışız. Meşhuriyetimiz var. Tecrübelerimiz var. Ve her geçen sene kendimizi daha da yeniliyoruz bu manada. Bütün dünyaya mobilya satmak gibi bir hedefimiz var. 110 ayrı ülkeye az veya çok buradan ihracat yapılıyor.
Evet.
Biz 2004 senesinde 20 milyon dolar ihracat yaparken 2013'te 9 sene sonra 320 milyon dolar mobilya ihracatı gerçekleştirdik. Yani bu 16 katlık bir büyüme.
Evet.
Yani Türkiye'nin ihracatının artış oranına bakarsanız İnegöl'ün artış oranı çok daha fazla. Yani bizim o tarihten bu tarihe ihracatımız 5 kat arttı ülke olarak ama İnegöl'ün mobilya ihracatı 16 kat arttı. Biz biliyoruz ki biz ülke olarak şu an ülkeler sıralandığında 20. sırada ihracatçıyız. 2 milyar dolar. Biz Türkiye ihracatının %15'ini yapıyoruz. 2 milyar dolar ihracat yapan bir ülke var. Bunda çok daha fazla bu pastadan pay alabiliriz. Ülke olarak bu payı arttırabiliriz. Çünkü bizim konjonktür olarak avantajlarımız var. Belki Orta Doğu'daki şu günlerdeki sıkıntıdan kaynaklanan bir miktar duraksama var gibi gözükse de ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki gerek İnegöl'ümüz gerekse de ülkemiz bu manada çok daha iyi yerlere gelecek. Dolayısıyla biz tamamen bu konuya yoğunlaştık ve bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz.
Maddi manevi birçok katkısı olacak. Hem ilçeye hem ülkemize.
Kesinlikle. Yani sektör olduğu gibi dolaylı olarak diğer sektörlere de aynı şekilde.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bizlere vakit ayırdığınız için. Ben bu vesileyle de tüm izleyenlere selam ve saygılar sunuyorum. 4-8 Kasım tarihindeki fuarımızı tekrar hatırlatmak istiyorum.
Herkesi bekliyoruz. Tamam, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.